Avanos Belediye Başkanı Celal Alper İbaş'ın amcası Ahmet İbaş vefat etti. Haberi Başkan İbaş sosyal medya hesabından duyurdu. Nevşehir'in Avanos ilçesi Belediye Başkanı Celal Alper İbaş amcasını kaybetti. Başkan Celal Alper İbaş'ın amcası Ahmet İbaş yetmiş beş yaşında hayata gözlerini yumdu. İbaş'ın vefat haberini alan yakınları büyük üzüntüye boğuldu. Başkan İbaş amcasının vefat haberini sosyal medya hesabından duyurdu. İbaş yaptığı açıklamada "Amcam Ahmet İbaş'ın vefat haberini üzüntüyle öğrendik. Arayan, mesaj atan, başsağlığı dileyen herkese teşekkür ediyorum" dedi. Merhum Ahmet İbaş'ın cenazesi Ankara'da ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrası Karşıyaka mezarlığında defnedildi. Anadolu R T V olarak merhum Ahmet İbaş'a Allah'tan rahmet. Başta ailesiyle Avanos Belediye Başkanı Celal Alper İbaş olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz.